Herkese merhabalar. LGS İnkılap tarihinde hedefimiz 10'da 10 yapmak. Bir soruyu bile kaçırmak istemiyoruz. Dikkatli bir şekilde tüm konuların üzerinden geçiyoruz. LGS 2024, 2023, 2022, 2021, 2020, 19, 18 her birini tek tek didik didik sizler için inceliyoruz. 2025 LGS'de gelebilecek inkılap tarihi sorularını sizlere yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve bugün de siyasi alanda meydana gelen gelişmelerin ikinci kısmını güzel bir şekilde öğreneceğiz. Burada bazı anahtar kavramlarımız var. Başkentin Ankara olmasının stratejik sebepleri var. Tarihi önemi var Ankara'nın, askeri ve sosyal olarak değerlere sahip. Coğrafi konumu çok değerli. Tam da Türkiye'nin ortasında. Ve siyasi alanda inkılaplar biliyorsunuz direkt cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgili. Ulusal egemenlik demek, halkın egemenliği demek, halkın yönetime katılması demek, meclisin açılması, cumhuriyetin ilanı, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, bunlar doğrudan ulusal egemenlikle alakalı, bunları da öğreneceğiz. Ve kabine sistemi LGS'de gelmemiş, muhtemelen de gelmeyecek ama bu kavramın da ne olduğunu bileceğiz. Kabine sistemi şu, hani sınıf başkanı seçerken siz sınıftan herhangi biri başkan oluyor. Ama kabine sisteminde belli bir kabine, yani partiler olacak. Bunu göreceğiz. Günümüzde kabine sistemi var. Çok da önemli değil ama yine de LGS'deki en küçük bir ayrıntıyı bile kaçırmak istemediğimiz için bunu da sizlere anlatacağız. Herkes arkasına yaslansın, emniyet kemerlerini bağlasın ve dersimizin sonunda da mutlaka LGS 2025'te birçok soru yakalayacağına emin olduğumuz Dinamo Plus'tan ve tüm derslerden de ödevlerinizi tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım hemen videomuza başlayalım.
Ankara'nın başkent seçilmesiyle başlıyoruz. 13 Ekim 1923. Dikkat ettiyseniz Cumhuriyet'in ilanından önce, Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi ama Ankara 13 Ekim'de. Şimdi peki neden biz İstanbul ya da İzmir ya da Antalya ya da işte Bursa ya da Edirne değil de Ankara'yı başkent ilan ediyoruz? Birincisi tarihine baktığımızda geçmişteki Ahi Cumhuriyeti burada kurulmuş. İkincisi coğrafi olarak Anadolu'nun ortasında. Üçüncüsü stratejik ve askeri olarak savunmaya elverişli, güvenli bir yer. Dördüncüsü sosyal olarak, yani toplumsal olarak halk biliyorsunuz milli mücadeleye destek vermişti. Kurtuluş Savaşı'nda Ankara merkezimiz olmuştu. Hatırlarsanız Mustafa Kemal önce Samsun'a, sonra Havza, Amasya, Erzurum, en sonunda Ankara'yı milli mücadelenin merkezi yapmıştı. Şimdi Ankara'yı artık başkent yapacağız. Peki neden İstanbul değil de Ankara? Çünkü arkadaşlar İstanbul gerçekten böyle gemiler işgal ettiği zaman bir anda böyle tedirgin edici bir yer. Boğazlar da açık biliyorsunuz, boğazların kontrolü tam anlamıyla bize geçmedi hala Lozan'dan sonra. O zaman ne olacak? Eğer İstanbul başkent olsa bir anda gemiler gelse böyle telaşa düşeceğiz. Ama Ankara bir geminin telaşına düşülecek bir yerde değil, güvenli bir yerde. O zaman biz Ankara'yı başkent ilan ettik. Ankara'nın başkent ilan edilmesi siyasi bir olaydır ve gerçekten bizim milli bağımsızlığımızın net bir göstergelerinden biridir. Yani bayrağımız var, başkentimiz var, ordumuz var. Bunlar önemli. Şimdi gelelim Cumhuriyet'e. Şimdi öncelikle neden Cumhuriyet ilan edildi? Birincisi rejim sorunu vardı. Bakın şurası çok önemli. 1920'de TBMM açıldı. Tamam, 23 Nisan 1920'de.
1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı. Eyvallah, tamam, bu da güzel. 1923'te Lozan yapıldı, tamam. Ama hala şimdi Lozan'dan geldik. Rejim sorunu var. Siz neyle yönetiliyorsunuz? Ya, belli değil. Başkanlık sorunu var. Devletin başkanı belli değil. Ulusal irade var ama meclis açılmış, saltanat kaldırılmış ama hala Cumhuriyet diye bir adımız yok. Ve devletin adı yok. O zaman dedik ki biz bütün bunları halletmek için Cumhuriyeti ilan etmeliyiz. Şimdi birincisi rejim sorunu halledilecek. Ne olacak? Cumhuriyet rejimiyle yönetileceğiz. Başkanlık sorunu halledilecek. Cumhurbaşkanı gelecek. Ulusal irade artık tamamen perçinlenmiş olacak, güçlenmiş olacak. Devletin adı da Türkiye Cumhuriyeti olacak. Şimdi ilk Cumhurbaşkanımız arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk. Ben şöyle imzasını atıyorum ama sizler zaten ne yapmak istediğimi anlıyorsunuz. Şöyle Atatürk diye buraya yazıyorum. Mustafa Kemal Atatürk ilk Cumhurbaşkanımız oldu. İlk Başbakanımız İsmet İnönü oldu. Biliyorsunuz İnönü Savaşları'nda çok büyük gayretler göstermişti. Aynı zamanda Lozan Konferansı'nda bizi çok güzel temsil etmişti. İlk meclis başkanı da Fethi Okyar isimli beyefendi oluyor. Böylece net bir şekilde Cumhuriyet'in ilanıyla başbakanımız belli, Cumhurbaşkanımız belli, meclis başkanımız belli. Burada şuna dikkat edin. Halifelik hala kaldırılmadı. Halife Abdülmecid Efendi de var. Halifelik 3 Mart 1924'te kaldırılacak. Dolayısıyla tekrar söylüyorum. 1920'de TBMM açıldı. 1922'de saltanat kaldırıldı. 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Ancak hala halifelik kaldırılmadı. 1924'te halifelik kaldırılacak. Burası önemli. Zaten 1920'de meclisin açılmasıyla bir çocuk doğmuştu. Cumhuriyet çocuğu doğmuştu. İşte 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile artık çocuğun ismini koymuş oldular. Dediler ki çocuğumuzun ismi Cumhuriyet. Şimdi devletin adı belirlendi. Nedir devletimizin ismi arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti oldu. Artık bizim devletimizin ismi Türkiye Cumhuriyeti oldu. Rejimimiz belli, Cumhuriyetle yönetiliyoruz. Eskiden monarşi vardı, artık Cumhuriyet var. Devlet başkanı belirlendi. Devletin başkanı Cumhurbaşkanı oldu ve ilk Cumhurbaşkanımız da Mustafa Kemal Atatürk oldu. Hükümet kurma şekli değişti. Artık kabine sistemine geçildi. Bunu size LGS'de sormazlar ama ne olduğunu anlatayım size arkadaşlar. Eskiden 1. TBMM'de yani Kurtuluş Savaşı sırasında milletvekillerinin her biri devletin içinde görev alabiliyorlardı. Yani bu milletvekili bakan olabiliyordu, bu milletvekili bakan olabiliyordu, bu milletin bakanı, bu dışişleri bakanı olabiliyordu. Bu aynı sizin sınıfınıza sınıf başkanı seçimi gibi. Ama kabine sisteminde artık partiler var. Yani diyelim ki günümüzde A partisi var, B partisi var, C partisi var. Eğer en fazla oyu A partisi aldıysa bütün kabineyi, bütün bakanları o seçiyor. Bir oradan bir buradan seçilmiyor. Bu tarz böyle yönetimsel bir farklılıktır kabine sistemi. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte kabine sistemine de geçilmiş oldu. Hadi bakalım meydan okuma testimize de sizleri bekliyoruz. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.